Merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kardemir'in teknik analiz kısmında sizlere yardımcı olmak istiyorum. Birkaç soru aldım arkadaşlar takipçilerimizden Kardemir ile ilgili. Sanırım bir yükseliş trendi bekliyorlar. Piyasada çok fazla duymuşlar yatırımcılardan, analistlerden özellikle sordular. Ben de size bildiğim kadarıyla, dilim döndüğü kadar, anlatabileceğim kadar yardımcı olmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar ben normalde temel analiz yapıyorduk biz. İşte bilançoyu okuyorduk. Kısa vadeli yabancı kaynaklar olsun, öz kaynaklar olsun, dönen varlık, duran varlık, işte cari oran, işte ne bileyim likidite oran, asit test oranı olsun, öz sermaye karlılıkları olsun. Doğru mu arkadaşlar? Stok devir hızı olsun. Hep bunlarla ilgili biz daha çok analiz ediyorduk. Benim de mesleğim gereği arkadaşlar, yaptığım işten dolayı sürekli temel analize bakıp oradan biz hissenin ucuz ya da pahalı olduğunu, işte piyasa değeri bölü defter değeri, FK değeri, FD bölü FAVÖK, onlardan biz ucuz hisseler bulmaya çalışıyorduk güzel kardeşim ama son zamanlarda ben biraz da teknik analiz kısmına sardım arkadaşlar. Bununla ilgili kitaplar okumaya başladım. 4 serilik bir kitap var. Onun ilkini bitirdim. İkincisinin yarısına geldim. Devam da ediyorum aynı zamanda tekrar. Onlardan, o kitaptan size anladığım kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla şu an size burada bir şey anlatmaya çalışacağım. Umarım dikkatli dinlersiniz. Şimdi güzel kardeşim, ilk etapta şuraya bakmanızı istiyorum. Biz şu an neredeyiz? Kardemir'deyiz değil mi? Virüsten sonra arkadaşlar şuraya biraz yakınlaşayım. Bakın. Çizdiğiniz trende en az 3 kere 1, 2, 3 değiyorsa arkadaşlar bu artık yukarı doğru trend olduğunu söyleyebilirsiniz. En az 3 kere değmesi lazım güzel kardeşim, bir trendin oluşabilmesi için. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar şu an biz neredeyiz? 3.03, 3.04 civarında bir fiyatlardayız. Bizim yapmamız gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? İlk etapta görüyorsunuz değil mi? 2 kere ortalama 3.11, 3.13 yani 3.12. Arada bir kuruş oynuyor iki tepe arasında. Bu iki tepede güzel kardeşlerim çift tepe formasyonu olmuş. Bakın şuradan girip birinci tepe, ikinci tepe formasyonu olmuş. Sonra kendini aşağı salmış senet. Tamam, güzel. Burada da arkadaşlar aşağı doğru inerken iki tane dip formasyonu olmuş. Bir dip, iki dip aşağı doğru inmiş. Tabii şöyle bir şey var güzel kardeşlerim. Her çift tepe formasyonundan sonra aşağı doğru inecek diye bir şey yok. Sadece geçmiş verilerden elde edilerek teknik analiz kitaplarında da çoğunlukla aşağı indiği için aşağı inme beklentileri oluşuyor. Anlatabiliyor muyum güzel kardeşim? Yani siz şöyle söyleyeyim size. Şimdi aramızda çok fazla teknik ve temel analiz bilmeyen arkadaşlarımız var biliyorum. Daha çok piyasada hisse senedi kovalıyorlar. Tüyo almaya çalışıyorlar. Onu da biliyorum güzel kardeşim. Ama şurada size bakın.
Bu çift tepe formasyon oluştuğu zaman güzel kardeşlerim, bunu siz bilmezsiniz ama diğer yatırımcılar bilir. Çoğunlukla %80 aşağı doğru önce bildikleri için elinden malı çıkartırlar. Bakın şimdi RSI'de diyor ki fiyat buradan çok hafif yükselişe geçmiş değil mi hani? İki tepe formasyonunda. 3.11, 3.12 bir kuruş. Yani sonuçta yükseliş bir kuruş bir kuruş. Ama RSI diyor ki bakın arkadaşlar aşağı inmek istiyor. Görüyor musunuz? Fiyatta ters hareket ediyor. Fiyat burada ufaktan bir yukarı doğru yönlü hareket varken RSI aşağı doğru yönelik bir hareket yapıyor. Bu da ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Tavanda negatif uyumsuzluk deniyor buna RSI'de ve aşağı doğru kendini salıyor senet. Ta ki nereye kadar salıyor arkadaşlar? Size bir alım fırsatı verene kadar. Görüyor musunuz burada? Aşağıda artık 30'un da altına inmiş. 20'lerde. Artık burada 30 şu civarlarda arkadaşlar ufak ufak senede girip malı toplayabilirsiniz. Buradan alan arkadaşlar, anladın mı güzel arkadaşlarım? Tekrar yukarı doğru çıkıyor. Şimdi bakın. İlk etapta sizin beklemeniz gereken ne biliyor musunuz? Burada almamanız. İlk etapta şunu yapacaksınız arkadaşlar. Burası artık direnç kısmımız. Burada direnç geçilememiş. Ne yapacaksınız? Bu fiyatın direnci geçmesini bekleyeceksiniz. Şimdi buradan mesela ben şöyle yaparım. Ben kendi yerime konuşuyorum sizlere. Burada hani alım yaparsınız falan hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildi güzel kardeşim. Sadece bir şeyleri ben burada öğretmeye çalışıyorum ve anlamanızı istiyorum. Ama ben burada yapacağım şey şu. Eğer yaparsam. Bu sene şu an takip etmiyorum ama etmeye tekrardan başlarım. Şuradan geçtiği an, bu direnci kırdığı an güzel kardeşlerim 3.13 seviyesi bu civar. Bakalım. Yok. 3, 12, 13. Aynen bu seviye. 3.14, 3.15, 3.16 olduğu zaman kardeşim ben buradan bir alım emri veririm. Stop loss'u da şuraya koyarım. 3.08'e stop loss koyarım. Derim ki buradan alırım. Kaça çıkmasını beklerim? 3.60, 3.80. Doğru mu? Ama çıkmayabilir. Buradan sonra bir ağır satış yiyebilir güzel kardeşim. Bozulabilir de aşağıya doğru. Doğru mu? Hemen derim ki burada tamam. Fazla hiç zararı göğüslemeyelim. Hemen şurada çıkalım. Bu kadar. Ha, teknik analiz dediğiniz zaman arkadaşlar bakmanız gereken olaylar birkaç tane olayları var. Tabii ki de işte omuz baş omuz formasyonu, üçgen formasyonu, kulp formasyonu, bunlar çok fazla formasyonlar var güzel kardeşim. Ama en önemlisi kendinize hiç o kadar çok fazla detaya girip çünkü boğuluyorsunuz ondan sonra. Eğer teknik analiz yapacaksanız bakın şuradaki desteği görüyor musunuz? Bak burası ilk destek arkadaşlar. Çünkü burada aynı zamanda şuraya bakın. Bunun geldiği destek noktasında ikinci bir destek daha bulmuş. O civarlara yakın tekrar tutunup yukarı doğru fırlamış. Peki bu destek şuradan mesela bozulabilir, buraya gelebilir. Bu destek bozulursa ne olur güzel kardeşlerim? İkinci bir destek aha burası. Buraya kadar. En son çekileceği yer arkadaşlar buraya kadar çekilecek. 1.79, 1.80 seviyene kadar. Buradan da aşağı düşebilir. Yani bunun bir garantisi yok. Ama nedir burası? Şimdi Şöyle bir olay daha var. Destek ve direnç nedir? Ben size şöyle söyleyeyim güzel arkadaşım. Bir X malı düşünün. Piyasada sizin satın almak istediğiniz. Fiyatı 10 lira olsa siz diyorsunuz ki 10 lira. Ya bu mala göre 10 lira ucuz alınır diyorsunuz değil mi? Mesela aldığınızı farz edelim. Alıyorsunuz. Ama malın fiyatı oldu arkadaşlar 20 lira diyorsunuz ki ya bu da alınmaz. Bu mal hayatta 20 liraya alınmaz kardeşim. Ben bunu anca buna verirsem 10 lira veririm ya da 12-13 lira veririm. 20 vermem diyorsunuz, doğru mu? İşte vermem dediğiniz andan itibaren arkadaşlar orası dirençtir artık. Gidemiyor daha fazla. Orada satış geliyor. Ama 10 lira dediğiniz yerde arkadaşlar aha burası destektir. Alım yapıyorsunuz çünkü değil mi? Hani 10 liraya ucuz olduğunu düşünüyorsunuz ve alım yaptıkça güzel kardeşim siz onu destekliyorsunuz yukarı doğru tırmanmasını. Anlatabiliyor muyum? En önemli zaten destekli direnç çizdiğiniz çizginin arasındaki fark budur. Şimdi burada arkadaşlar yukarı yönlü trendimizde gördünüz değil mi? 1, 1, 2, 3 tane çizgisi değdi. Çok güzel. Buradan değdi çıktı, değdi çıktı. Bu şeyin arasında gidiyor. Ben burayı bilerek bunun dibinde çizmedim arkadaşlar. Tam direnci kesecek şekilde burada çizdim ki eğer geçerse buradan hemen bir tane buradan ben kendime pozisyon açayım. Ama ben buradan pozisyon açmam arkadaşlar. Şu noktadan alım yapmam. Bakın. RSI'yi görüyor musunuz? 80-81. Ha bu hemen 80'e çıktı diye bozulacak diye bir şey de yok arkadaşlar. Bu 90-95'e de gidebilir. 100'e de gidebilir. Burası aşırı alım bölgesi arkadaşlar. Ama aşırı alım diye sürekli alınacak diye bir şey yok. Burada bir satım da olabilir ondan sonra. Bakın buradaki alımı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar? 789 bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Göstereceğim zaman. Şunu kısma bakın. 789 milyonluk bir alım var. Gördüğünüz gibi. Ama bunlar arkadaşlar kar ettiler değil mi bu adamlar? Alanlar. Buradan bak şurada 3 tane alım pozisyonu var. Şurada alanlar arkadaşlar kar etti. Bunlar satışa geçebilir. Bunları düşüneceksiniz. Yani sen alırken sadece şey düşünmeyeceksiniz. Yani nasıl diyeyim size? Hadi direnci kırdı, hadi desteğe geldi, tavan buldu alalım yok. Bir de bu mal kimin elinde? Hisseler kimin elinde? Onlar da çok önemli. Ne kadar halka açık? Çok fazla detaylandırıp bakmanız gerekiyor. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle size çekeyim. Burada kendime göre bir tane oluşturdum. Bakın. Fiyatlar güzel kardeşim. Buralardan buralara inmiş değil mi? Buralara ilk desteğini burada olduktan sonra bir de burada tutunmuş. Yani yaklaşık olarak desteklediğiniz bölgeler şurada yoğunlaşmış. Burada hemen arkadaşlar desteği çekiyorsunuz buraya. Direnç nereye gelmiş arkadaşlar? İlk buraya gelmiş, ikinci de buraya gelmiş. Yani 3 aşağı 5 yukarı aynı çizgiler üzerine, doğru mu? Artık anlıyorsunuz ki direnç burasıdır. Peki bundan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yatay yönlü giden seyirde. Destekli direncini çizdiniz mi arkadaşlar burada? Tamam diyorsunuz. Buraya geldiği zaman desteğe yakın geldiğinde alım yap, direnci yakın geldiği zaman sat. Desteğe yakın geldiği zaman alım yap, direnci yakın geldiği zaman sat. Ha, şöyle de burada satarsınız ama devam da edebilir.
Anladınız mı arkadaşlar? Hani bunun hiçbir şekilde garantisi yok. Hani hep böyle gidecek diye. Bakın aşağıda iniyor ya. Siz daha fazla bekleyebilirsiniz, daha fazla destek yerine, ama bak gelmemiş. Hemen buradan tekrar bir yukarı doğru hareket var. Ama mesela burada gelmiş. Aslında desteğini de biraz daha aşağısına sarkmış. Hafif bir şekilde. Ama yine kendine oradan bir destek bulup tekrar yukarı doğru bir hareket sergilemiş. İşte teknik analizdeki olay, maksat bu. Güzel kardeşlerim. Biraz da buradan RSI kontrolü yapacaksınız. Mesela bak şimdi tabana geldiği zaman görüyorsunuz değil mi? RSI 30'lara gelmiş. Bakın şuraya. Şurası 30'lar kısmı. Hani alım pozisyonları. Buraya bakıyorsunuz arkadaşlar. Neresi? Burası tam bir satım pozisyonu değil. 70 yukarısı değil. Ama yine de yukarı taraflar. Bir de kendi çizdiğin çizgilerin de yukarı olduğu için arkadaşlar buradan da tekrar hani kendinize göre bir plan çizip satım yapabilirsiniz. Ben olsaydım arkadaşlar ilk mesela şurada bu sene takip etseydik. Buradan desteği çizdim ya, alım yapmazdım, beklerdim. Önce bir de direnci görürdüm. Burada mı mesela arkadaşlar? Tamam. İndiyan arkadaşlar inmeye başladığı alırdım. Buralarda desteğe yakın yerde. Tekrar derdim ki bu şu noktaya satardım mesela. Ama bakardım ki biraz daha yukarı çıkmış. Tamam, ben de artık derdim çizgimi buraya çekeyim. Artık yeni direnç burası. Doğru mu? Tamam. Tekrar düştüğü zaman alırdım, satardım. Tekrar düşüp bakın düştü ya burada. Burada aldınız diyelim. Farz ediyorum. Buraya da düşebilir. Hemen buraya stop loss koyacaksınız. Bizim yaptığımız en kötü alışkanlıklardan bir tanesi bu arkadaşlar. Şu. Düştüğü zaman hep umut ediyoruz. Şuna umut ediyoruz. Hemen tekrar yukarı çıkacağını. Senedimin beni çok fazla zarar sokmayacağını. Bunu yapmayın arkadaşlar. Azıcık kâra geçtiği zaman da diyorsunuz ki aman azıcık kâra geçtim, elimdeki kâr da gitmesin. Hemen satayım. Hayır. İşte tam tersini yapmanız lazım. Zararda çok beklemeyeceksiniz. Hemen stopunuzu koyacaksınız arkadaşlar. Kârdayken daha olumlu bakacaksınız. Kârdayken daha fazla yukarı isteyeceksiniz. Anladın mı? Daha fazla kazanç için bekleyeceksiniz. Hemen satarsanız şöyle bir şey var. Daha kötü olur. Yani bunu siz isterseniz araştırın benim dediğim bu şeyi. İsterseniz de bir gün deneyin. Çünkü hemen şöyle bir şey var. Tamam, bunun psikolojik ağırlığı yüksek arkadaşlar. Aldığınız yerden zararına satmak. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ama tekrar o zaman o seni takip edersiniz, tamam mı? Şuradan daha çok aşağı sarktığı zaman buradan alırsınız, tekrar yukarı satarsınız. Ama şuradan alıp da buraları gelip maliyet düşürmek falan, buraları getirmek, yani bir dünya zaman kaybı. Bir dünya sizin paranızın daha kötü kullanılması. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Fırsat maliyetini kaçırıyorsunuz. Bu paranın alternatif kullanım fırsat maliyeti başka bir senedin yukarı yönlü trendini kaçırmanız. Bunları da düşüneceksiniz. Şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Olayın çok fazla dağıtmadan konumuza gelelim. Tık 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 tık. Ne olmuş arkadaşlar? Burada artık direnci kırmış. Bakın size ne dedim burada arkadaşlar? Direnci kırarsa alım pozisyonuna Ben geçeceğim dedim değil mi hani? Şurada hemen geçerim. Hemen şuraya zarar stopu koyarım. Bakın. Şurada olsaydı arkadaşlar çizdik ya mesela direncimizi. Bakın hemen şurada kırmış. Ben 2.61'den alırdık güzel kardeşim. Mesela ne yapardık? Kar 2.61 2.70 mi yani? O gün %10 tamam mı? Satardınız ya da satmazdınız. Hani bir %10 için beklemem derdiniz. Tekrar zararınızı destekleyin. Hemen azıcık aşağısına ya da siz dersiniz ki yani aldığım fiyata koymak istiyorum. Siz bilirsiniz. Ben ise arkadaşlar aldığım fiyata koymam. Şuradan mı aldım mesela? 2.61'den mi? Zararımı 2.57'ye koyarım. 56'ya. Bakın hiç oraya gelmemiş bile. Tekrar buradan aynı kırdığı yerden bir destek bulmuş arkadaşlar. Güm. 3.12'ye tekrar çıkmış gördüğünüz gibi. Şu buralarda satarsınız. Çünkü RSI de artık ne diyor arkadaşlar burada? Yani aşırı ısındığım bölge diyor. 80'lerdeyim ben. Beni sat diyor. Şimdi burada da güzel kardeşim. RSI yine 80'lerde. Ha, bu ama hemen düşecek anlamına gelmez. Ben RSI'nin 100'e geldiğini de gördüm. Ama çoğunlukla RSI güzel kardeşlerim o noktaya çıktıktan sonra çoğunlukla size oranını söyleyeyim. %80 ile %90 arasında düşer. Bakın. Buradan düşmüş. Buradan azıcık tepeyi görmüş düşmüş. Bakın yaklaşmış düşmüş. Başka var mı geçen? Bakın geçmiş. Kaç civarları? 79-80 civarı düşmüş. Bakın arkadaşlar 75 civarı düşmüş. Buraya bakın 84 bak çıkabilir. Ben hiçbir zaman çıkmaz demiyorum. 100'e kadar da gidebilir ama bunun bir garantisi yok. 84'te bozulmuş düşmüş. Demek istediğimi az çok anlatabilmişimdir umarım güzel kardeşlerim. Siz de burada yapacağınız olay bu trendin içinde kalmak. Trendi eğer yukarı doğru kırarsa pozisyona girmek, hemen aşağısına bir stop loss vermek ya da hiç şekilde girmemek. Yani bu sizin tamamen kendi tercihinize kalmış bir şey. Hiçbir şekilde ben size alın ya da satın demiyorum. Sadece gelen yorumlardan sonra adını siz söyleyin. Bir bakmak istedim teknik analiz boyutuna Kardemir'in. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla manipülasyon olaylarına şahit oluyoruz. Çok fazla brüt takas yasaklarına şahit oluyoruz. Ona zaten bir önceki videomda hangisi hisselerini satamayacağınızı ben size söyledim. İnternet üzerinden satım emirlerinin kapalı olduğunu o senetlerin gösterdim. Bunlara karşı uyanık olun arkadaşlar. Dikkatli olun. Sağda solda tüyo aramayın. Çünkü sizin tüyo aldığınız adamın belki de elinde onun çok fazla elinde lot vardır arkadaşlar. Yükselmesini bekleyip o sizin aldığı yerde arkadaşlar biraz yukarısında adam satacaktır belki. Bunu bilemezsiniz. Yani bu SPK'nın cezalarında uzaklaştırma, yatırımcı borsadan uzaklaştırmanın 3 ay, 6 ay, 1 sene falan hep bunlarla doludur. Bu mazilerle doludur. Sizin amacınız eğer borsada gerçekten yatırım yapmak istiyorsanız, bununla ilgili de video çekeceğim daha sonra. Kısaca hemen şu an değineyim.
Bol bilgi edineceksiniz. Bol kitap okuyacaksınız. Bol ekonomi okuyacaksınız. Borsanın değişkenlerine bakacaksınız. Ne değiştiriyor, ne etkiliyor. Tamam mı güzel kardeşim? Yabancı, özellikle bizim borsamızda çok fazla yabancı yatırımcı var ve yabancı yatırımcıların sükuneti için, onların korkmaması için, yatırımların geri çekilmemesi için ülke ne tarafa doğru gidiyor? Siyasi bir belirsizlik var mı? Buna bakacaksınız. Faiz ne durumda? Buna bakacaksınız. Atıyorum size Merkez Bankası bağımsızlığı zedelendi mi? Yoksa bağımlı mı? Hükümete mi bağımlı? Buna bakacaksınız. Bakın yabancının en çok baktığı şeyler bunlar. Anlatıyor muyum arkadaşlar? Ondan sonra yatırım kararınızı vereceksiniz. Bunlar hani öyle hadi ince ince işler değil. Ha alırsınız, bir iki çıkarsınız, dersiniz ki ben borsacı oldum, ulan vurdum. Ama emin olun piyasa size tokatı vurur arkadaşlar. Tekrardan aldıklarınızın fazlasıyla kaybedersiniz. O yüzden bol bol okuyacaksınız arkadaşlar. Bol bol öğreneceksiniz. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim güzel kardeşlerim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atıp bildirim butonunu basmayı unutmayın arkadaşlar, zil butonuna. Sizleri seviyorum. Sizlerin para kaybetmesini istemiyorum küçük yatırımcının. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.